Herkese merhabalar. Köklü sayılarla ilgili soru çözüm dersindeyiz. Karma soruları çözeceğiz. Test sorularımızı. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki cetvel üzerinde A, B, C ve D noktaları gösterilmiş. C, D arasını kök 3 eksi 1 olarak göstermiş. A ile B arasındaki uzaklığı şöyle bir köklü ifadeyle, yine B ile C arasındaki uzaklığı da şöyle bir köklü ifadeyle göstermiş. Tabii biz bunları tanıyoruz. Şuradaki 2 tek başına büyük bir ipucu. Tabii orada 2 olmasa 2'yi de üretmek zorunda kalacağız. Öyle sorular da gelecek. Bir kere A ile B arasındaki uzaklığı bulalım. Neymiş o? Kök içinde yazalım onu. 5 eksi 2 kök 6. Ne yapıyorduk burada? Çarpın burayı, toplam burayı. Ne olur? 3 çarpı 2, 3 artı 2'den büyük olan, tabi aradaki işaret de eksi olduğu için ne yapacağız? A ile B arasındaki uzaklık kök içinde 3 eksi, şundan dolayı eksi kök 2 oldu. Tamam. Yine aynı mantıkla BC arasına bir bakalım. BC arasındaki uzaklığı ne vermiş? Kök içinde 3 artı 2 kök 2. Yine çarpım 2 çarpı 1'den toplamda 3 olacak. O zaman BC arasındaki uzaklık, aradaki işaret bu sefer artı, sayılarımız 2 ve 1. Kök 2 artı kök 1, o da 1 demek zaten. Şimdi ne oldu? AB arasındaki uzaklığı bulduk. Neymiş? Şurada duruyor. Kök 3 eksi kök 2. Tamam. BC arasındaki uzaklığı da bulduk. O neymiş? Kök 2 artı 1. Neyi soruyorsun? Tamamını topla diyor. Neden? Çünkü A ile D arasındaki uzaklığı sormuş. Toplayalım. Kimleri toplayacağım? Şurada toplayalım. Biri kök 3 eksi kök 2. Şurayı kastediyorum. Biri kök 2 artı 1. Sonrasında da kök 3 eksi 1 var. Kök 2'ler gitti, 1'ler gitti. Kök 3, kök 3 daha. Doğru cevabımız E şıkkı, yani 2 kök 3. Evet, 2 kök 3 dedik ve geçtik. İkinci soruya gelelim bakalım. Can hesap makinesinde bir A tam sayısının karekökünü hesapladığında ne demek istiyor? Bir A sayısının karekökünü hesaplamış. Bu 4 ile 5 arasındaymış. Yani 4'ten büyük, 5'ten küçükmüş. Öyle diyor. Elif ise bir B tam sayısının karekökünü aldığında o da 5 ile 6 arasında sayılarmış. Tamam. B eksi A en çok kaçtır diyor. Çıkarmada en çok olması için B'nin en büyük, A'nın en küçük olması lazım. Şimdi iki tarafın karesini alalım. 16 küçük, A küçük, 25 oldu. Burada iki tarafın karesini alırsak 25 küçük, B küçük, 36 olur. Şimdi ne yapacaktım ben? Şundan eminim. A'nın bir tam sayı olduğunu biliyorum. B'nin de bir tam sayı olduğunu biliyorum ve B'nin en büyük değerini arıyorum. Bakın, B'nin en büyük değerini arıyorum. B 36'dan küçük olacak, tam sayı olacak, en büyük olacak. 35 alırım tabii ki. Eksi, bunu B olarak aldım.
A'yı da bu sefer ne yapacağım? Farkın en çok olması için A'yı çok küçük alacağım. O zaman 16'dan büyük olacak. Peki A neydi? O da bir tam sayıydı. 16'dan büyük olan en küçük tam sayı 17. Yani doğru cevap 35 eksi 17 olacak. Kaç olur bu? 18 olur. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Üçüncü sorumuza gelelim bakalım. Kök 3 küçük m bölü 3 küçük vesaire vesaire. M'in tam sayılarını sormuş. Şimdi burada aslında her tarafın karesini alabilirim ama şöyle düşünmekte fayda var. Ya da her tarafı 3 ile mi çarpsam? Çarpayım, 3 ile çarpayım, fark etmez. 3 kök 3 küçük m küçük 6 kök 2. Ne yaptınız hocam? Burayı da burayı da burayı da 3 ile çarptım. Aslında şu 3'ü iki tarafa çarpım yolladım. Aynı şey. Şimdi karesini alalım. Burası 27 küçük m kare küçük 72 oldu. Şimdi m tam sayı 1. Bir de buradan biliyoruz ki sol tarafta pozitif, sağ tarafta pozitif. Buranın da pozitif olması lazım. Yani m pozitif bir tam sayı. Bu ipucunu da alalım. Yoksa kare bizi aşağıda yanıltır. Değil mi? Negatifleri de alma isteği uyanabilir içimizde. Pozitif bir tam sayı olduğunu bir kere şu eşitsizlikten anlıyoruz. Peki ne oldu sonra? 27'den büyük olacak karesi. Bir kere 5 olamaz. 5'in karesi 25. 6 olabilir. 7 olabilir. Karesi 49 araya girer. 8 olabilir 64. 9 olamaz. 81 72'den büyük çünkü. Toplamını soruyor. 15, 6 da burada 21 oldu. Tabi pozitif olduğuna dikkat edin. Şöyle de diyebilirdiniz. Hocam m'yi eksi 7 alırız. Karesi 49 gene araya düşüyor gibi duruyor değil mi? Sanki eksi 7 de alabilirsin gibi duruyor ama kareyi alan bizdik. Baştaki hale bak, burası pozitif, burası pozitif. Arada kalan da pozitif olmak zorunda. Dolayısıyla m pozitif olmak zorunda. Doğru cevap C şıkkı 21 oldu. Peki geçelim dördüncü sorumuza. Orada ne diyor? Kök 5 küp kök A ve 3 sayıları karşılaştırılmış. Yine A pozitif tam sayı diyor. Bu sefer ne yapacağım? Her üç tarafında kübünü alacağım. Al bakalım kübünü. Buranın kübü ne? Kök 5 çarpı kök 5 çarpı kök 5'ten kök 125 mi olur? Evet, 125 olur. Tabii 5 kök 5 de diyebilirdiniz ama böyle daha iyi yaklaşık değeri lazım olabilir. Buranın kübünü alsak A olur. Buranın kübünü alsak 27 olur. A bir tam sayı olacak. Kök 125 yaklaşık kaçtır? 11'in karesi 121. O zaman bu 11'den biraz büyük. Atıyorum 11,2 diyelim. Tamamıyla salladım. Hani 11,3 desen de olacak. Sonuçta 11'den büyük olduğunu biliyorsun. 12'den de küçük olduğunu biliyorsun. Çünkü 12'nin karesi 144 burayı aşıyor. Şimdi A bu ifadeden büyük olacak değil mi? Hani büyük olan ilk kişi kim? 12, 13, tak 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 geldin. 27'den de küçük olacaksın. En çok 26 olur. Kaç tane tam sayı var? Son değer 26, ilk değer 12. İkisi de dahil. O zaman 1 eklerim. Burada kaç oldu? 14. Bir de burada 15 tane tam sayı var. A küçük eşit x küçük eşit b'de AB tam sayı olmak üzere b eksi a artı bir tane x'in değeri vardı. X de eşit dahil olduğu için. Doğru cevabımız kaç oldu? 15, yani D şıkkı oldu. Hemen alttaki soruya geçelim. Yine bir eşitsizlik sorusu.
Köklü ifadeler var. Burada tabii çok rahatız. Niye? Çünkü kökün içi bir kere kesin pozitif olacak. Yani x artı 2 sıfırdan büyük olacak. Hocam sıfır da olur. Karekök 0 0 diye unuttunuz mu? Diyor olabilirsiniz. Ben de paydayı göstereyim size. Payda sıfır olamadığı için şunu yazmam yeter. Şu an bu pozitif, bu pozitif, payda pozitif, bu pozitif, bu pozitif. Güzel. Sadece şu tarafına bir bakın bakalım. Bir küçük kök içinde x artı 2. Hocam bunu niye yazdınız? Ne olur ne olmaz diye yazdım. Bir bildiğim yok. Karekök görünce içinin pozitif olması veya sıfır olması fikri geliyor. Tabii paydada da bulunduğu için sıfırı da eledim. Bu da olamaz. O yüzden sıfırdan büyük yazdım. Ne işe yarayacak bilmiyorum. Yani yarayabilir, yaramayabilir. At bunu oraya. Pozitif bir sayıyla çarpabilirim eşitsizliği. İki tarafın karesini al. 9 küçük x artı 2 karesini aldım. Gel buraya. 7 küçük x, yani sonuç olarak x büyük 7 çıktı. Bu tamam. Güzel. Zaten 7'den büyük sayılar burayı pozitif yapıyor. Sorun yok. Şimdi bu ikisine bir bakın. Ne o? Ona bir dikkat edin bakalım. Yazıyorum. Kök içinde x artı 2 var. Bölü 3 var. Küçük. 6 bölü kök içinde x artı 2 var. İçler dışlar yapabilirim burada. Neden? Çünkü bu pozitif biliyorum. Şartım var. Bu da pozitif. Karekökten bir sayı negatif çıkamaz. Bunlar da pozitif. Hemen içler dışlar yapalım. Şuna şunu çarpsam karesi gelir. X artı 2 olur. Şuna şunu çarpsam 18 olur. At oraya. X küçük 16 oldu. Kimden büyüktü? 7'den büyüktü. Kimden küçük? 16'dan küçük. Değil mi? Kaç tane x tam sayısı var? Buradaki herkes burayı da sağlıyor zaten. İki fazlası bu sayıların hepsinin sıfırdan büyük. Sınırlar dahil değilken de çıkarıp 1 çıkarıyorduk. 16 eksi 7 9 yapar. 1 daha çıkar. 8 tane sayımız varmış. Doğru cevap D şıkkı oldu. Hemen alttaki soruya geçelim bakalım. Kökün içinde biraz büyükçe sayılar vermiş ama şu tarafa önce bir odaklanalım. Ortak parantez alabiliyorum çünkü. Şu 14 biraz beklesin. Şurayı şöyle açacağım. Şu ikisinde ortak olarak ne görüyorsunuz? 7 üzeri 5 görüyorsunuz. Çektiniz parantezi. Burada ne kaldı? 1 kaldı. Burada çektiniz 7 üzeri 6'dan 7 üzeri 5 çekerseniz bir tane 7 kalır. Bakın dağıtın aynı şey oluyor. O zaman bu ifade neye döndü? 14 çarpı 7 üzeri 5 çarpı burası da 8 oldu. Güzel. Peki 14 neydi? 2 çarpı 7 idi. 7 üzeri 5 elimde vardı, 8 de elimde vardı. Şimdi hareketime dikkat. 7 ile 7 üzeri 5 çarparsam 7 üzeri 6. Karekök var. 2 çarpı 8 de 16 oldu. Bunları ayrı ayrı karekökte yazabilirim. Şöyle istersen. Şu kökten nasıl çıkar? 6 bölü 2 3, 7'nin kübü diye çıkar. Bu kökten karekökten direkt 4 diye çıkar. Yani ne oldu? Bu sayımızı 9'a böleceğiz. Sayımız ne? 7 çarpı 7 çarpı 7 çarpı 4 değil mi? 7'nin kübü çarpı 4.
Şöyle düşünelim. 7 kere 7 49 diyelim. 7 kere 4 28 diyelim. Bunun 9 ile bölümden kalan rakamlarını topla. Rakamlar toplamı 13. Bunun rakamlar toplamı 10. Bunun bir daha rakamlar toplamı 4. Bunun bir daha rakamlar toplamı 1. Çarp cevap 4. Bölünebilme kurallarında böyle rakamları sonuna kadar toplayabileceğimizi söylemiştim. Evet, doğru cevabımız kaç oldu? A şıkkı, yani 4 oldu. Diğer testimize geçelim bakalım. Orada neler sormuş? Test 2'deyiz. Karma sorulardayız. Evet, Buse köklü sayılarda bu ifadeyi böyle zannediyormuş. Yanlış biliyor. Böyle ayıramıyoruz değil mi? Çarpmada ayırabiliyoruz bunları. Ya da bölmede payda sıfır değilse ayırabiliyoruz. Şimdi Buse bu soruyu çözecek. Bildiği yolla çözsün. Nasıl çözecek bunu? Buse böyle yapacak. Eksi ayıracak ya. Bildiği yol yanlış yol. Şu. Ne olur? Bu 1 bölü 16. Şurası 1 bölü 16. Kökten 1 bölü 4 diye çıkar. Burası 1 bölü 25. Kökten 1 bölü 5 diye çıkar. Eksi var. 5 eksi 4 yukarıda 1 bölü 20. Buse bunu buldu. Peki normalde ne yapmalıydı? Burası 1 bölü 16 eksi 1 bölü 25. Mecbur payda eşitlemeliydi değil mi? Şunu şöyle biraz açalım. Ne yapacağım burayı? 25 ile burayı 16 ile çarp. Yukarısı 25 eksi 16 bölü çarpmayın bunu 25 çarpı 16'nın karekökü. Ne oldu yukarısı? Dikkat, yukarısı 9 oldu. Aşağısı 16 çarpı 25 oldu. Çarpma ve bölmede ayrı ayrı çıkarabiliyorum. Bu dışarı 3 diye çıkar. Bu kökten 4 diye çıkar. Bu kökten 5 diye çıkar. Yani 3 bölü 20 oldu. Gerçek cevap bu. Bu senin bulduğu bu. Gerçekte bulması gereken sonucun kaçta kaçını bulmuştur? Şimdi bu cümleyi nasıl anlıyorsunuz? Gerçekte bulması gereken cevap 3 bölü 20 ya. Benim bulduğum cevap 1 bölü 20 ise onu buna bölerim değil mi? Hani şöyle düşünün. 20 liranın burada 20 lira olsun. 5 lira bunun kaçta kaçıdır? Hani 5'i yukarı yazarsın. 20'yi payda yazarsın. 4'te 1'i olur. O yüzden buradaki cümleyi bir daha bu mantıkla ayarlayalım. Bazen ben de karıştırıyorum bunları. Kimi kime böleceğim? Buse gerçekte bulması gereken sonucun kaçta kaçını bulmuştur? Gerçekte bulması gereken sonuç ne burada? Paydaya girecek. Bütün o. Bulduğu cevap 1 bölü 20. İşte bu bunun kaçta kaçıdır? Yani bütün paydaya geçer. <clears throat> Yani kaçta kaçı olduğunu merak ettiğimiz o ifadeyi bütün gibi görüp payda yazıyoruz. Bölü 20'ler gitti. 1 bölü 3'ünü bulmuştur. O zaman normal cevabın 3'te 1'ini bulmuş diyor. Cevaba da D şıkkı diyoruz. İkinci soruya geçelim. Ne diyor bakalım? Şekildeki düzgün sekizgenin eşit alanlı bölgelerinden ikisi maviye boyanmış. 8 tane alan var. Boyalı bölgelerin alanları toplamı sekizgenin tüm alanına oranının karekökü. Şimdi şöyle düşünün. Ben mesela buraya A desem, A desem, A desem, A desem, A desem kaç A var? Tüm alan 8A. Boyalı alanlar 2A. Boyalı bölgelerin alanları toplamını 2A olduğunu söyledik. Sekizgenin tüm alanı 8A dedik. Bunun karekökü S'miş. Tamam. Boyalı olmayan bölgelerin alanları 6A'dır. 1, 2, 3, 4, 5, 6A. Ona da 6A diyelim. Onu kime böleceğim?
Boyalı olmayan bölgelerin alanları toplamının boyalı bölgenin alanları toplamına, yani 2A yine değil mi? Boyalı olanlar 2A'ya. Bunun da karesi L'ymiş. Tamam. Şimdi bakalım, bu gitti bu gitti 1 bölü 4. Kare kökü 1 bölü 2. S 1 bölü 2'ymiş. Bu gitti bu gitti 3. 3'ün karesi 9 da L'ymiş. S ne çıktı? S buçuk. Niye buçuk? 1 bölü 2 çünkü. Şıklara baktım. Buçuk, buçuklu yazmış. L de 9. 9 buçuk daha 9 buçuk. Gayet rahat bir soruydu. Doğru cevap C şıkkı oldu. Hemen alttaki soruya geçelim. Bu durumdayken payda eşitlemeye veya rasyo eşleniğiyle çarpmaya kalkışmayın çünkü büyük bir ipucu var. Nedir o ipucu? Çarpın burayı 3 çarpı 2, toplam burayı 3 artı 2. Çarpın burayı 3 çarpı 2, toplam burayı 3 artı 2. O zaman burası 1 bölü sayılarımız 3 ve 2, artı koyuyorum çünkü artı koymayacağım. Çünkü arada ne var? Tam oraya bakıyordum. Arada eksi varmış. Burası eksi olacak. Eksi, o da bu eksi. 1 bölü burası arada artı var artık. Kök 3 artı kök 2. Burayı eşleniği kök 3 artı kök 2 ile, burayı da kök 3 eksi kök 2 ile çarparsak otomatikman payda da eşitlenmiş oldu. Bu ifadeyi 1 ile çarpıyorum. Burası kök 3 artı kök 2 oldu. Dikkat edelim. Arada eksi var. Burayı da 1 ile çarpıyorum. Kök 3 eksi kök 2 oldu. Aşağısı da 3 eksi 2 yani 1 oldu. Dağıtın bunu. Kök 3 artı kök 2 eksi kök 3 artı kök 2. Şunlar gitti. Kök 2 kök 2 daha 2 kök 2 oldu. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. Zaten şöyle düşünebilirsiniz. Negatif şıklar otomatikman elenirdi. Neden? Çünkü buranın paydası daha küçük. Payda küçükse bunun sonucu daha büyüktür. Arada eksi var çünkü. Büyük olan bir şeyden küçük olan bir şeyi çıkarıyor. Buradan 3 tane şıkkın gittiğini de anlayabilirdiniz. Peki. Beşinci sorumuzdayız. Şekilde Eray'ın dik silindir biçimdeki kupası gösterilmiştir. Kupada yüksekliği 6 eş parçaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parçaya bölmüş. Eray kupasına 2 nolu çizgiye kadar su koyduğunu. Bak dikkat edelim burada. Şuraya kadar su koyuyor. Suyun yüksekliği şurası 4 kök 3 oluyor. O niye hocam? Kök 48 çünkü 16 çarpı 3'tür ya. 16 kökten 4 diye çıkar, 4 kök 3. Her bir bölmenin boyuna P dersek buradan 2P'nin ne olduğunu anlarız. 4 kök 3, yani her bir bölmenin boyu 2 kök 3'müş. Cepte dursun. 4 ile 5 arasına kadar su koyacakmış. Yani Eray şurasıyla şurası arasına bir yere su koyacak. Peki nereye kadar girecek bu iş? Şöyle düşünelim. Her bir bölme neydi? 2 kök 3. O zaman 2 kök 3, 4 kök 3, 6 kök 3, 8 kök 3'ten daha büyük yeni yükseklik. Ona küçük diyelim. O da 8 kök 3'ten sonra bir daha gitsen 10 kök 3'ten de daha küçük değil mi? Şu aradaki yükseklik, dikkat edelim. Şu aradaki yüksekliğimiz her bir bölme için 2 kök 3 ise 2, 4, 6, 8'den daha büyük ama ondan da daha küçük. Tamam. Şimdi bunu içeri atalım. 8, 64 diye girer. Çarpı 3 desek 192 olur kök içinde.
O da h. Tahmini değerlerini bulmamıza gerek yok. Çünkü şıklar köklü zaten. Eğer şıklar atıyorum 10,5, 7,8 gibi şeyler olsa bunların tahmin değerlerini bulacaktık. 10 içeri 100 diye girer kök 300. Şimdi bu arada kalan bir şey istiyoruz. Kök 188 buranın altında kaldı. Mümkün değil, arada kalmalıydı. Cevap 191 altında kaldı. 302 üstünde kaldı 300'ün. 10 kök 2 kök 200'dür cevaptır. Çünkü arada kök 200 olabilir. 25 içeri 5 içeri 25 diye girer. 6 ile çarparsanız burası kök 150'dir. O da mümkün değil çünkü 192'nin altında kaldı. Doğru cevabımız yeni yüksekliğimiz 10 kök 2 olabilir diyoruz. Tabi şıklarda rasyonel küsuratlı şeyler de sorabilirdi. O zaman bunları dışarı çıkaracaktık. Nasıl olacaktı? Kimin karesi 192'ye yakın? 14'ün karesi 196. O zaman 13,7 gibi sallıyorum küsuratı. 317'nin karesi 289. O zaman o da 17 küsür 5 gibi bir şey olurdu. 18 geçerdi. Yani tam sayı olarak da 14 olabilirmiş, 15 olabilirmiş, 16, aman 17'yi de kaçırmayın, 17 de var. Bunlar tam sayı değerleriydi. Yeni yüksekliğin alabileceği böyle bir soru sorsa böyle bakacaktık. Ama öyle sormamış. Daha kolay bir formda sormuş. Doğru cevabımız D dedik ve geçiyorum diğer soruya. Beşinci sorumuzdayız. Bakalım ne diyor sorumuzda. Evet. A ve B birer gerçel sayıymış. Buna göre 1 bölü A artı 1 bölü B nedir diye soruyor. Yazalım hemen. 1 bölü A dedi 7 artı 4 kök 3 değil mi? Artı 1 bölü B ne? Aslında bu B'yi buranın altına atsak 1 bölü B dediği şey A'nın ta kendisi. Yani aslında burada ne olacak? A'nın kendisi olacak. 7 artı 4 kök 3. O niye hocam ya? Şimdi burada B'yi paydaya atarsanız 1 bölü B gördüğümüz yere ne yazarız? Hani A çarpı B 1 ise bölüye at. 1 bölü B eşit A. 1 bölü B var soruda, onun yerine A yazdım işte. O da burada. Bunu paydayı rasyonel yapmak için eşlenikle çarpıyorum. Yukarısı 7 eksi 4 kök 3 oldu. Aşağısı 49 eksi 48 oldu. 16 çarpı 3'ten 1 oldu. Artı 7 artı 4 kök 3. Bunun da altında 1 var. Şunlar gitti. 7 7 daha 14. Gayet rahat bir soruymuş. Doğru cevabımız B şıkkı oldu. 5. soruyu bitirdik. Diğer testimize geçiyorum. Bakalım orada neler sormuş. Evet, şöyle tutacağım ekranı. Peki bakalım. Evet, böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre x eksi kök 8 nedir diyor. Açalım bunu. X dediği şey ne? Birincinin karesi 2, ikincinin karesi 1, x'in çarpımının 2 katı 2 kök 2. 3 artı 2 kök 2'ymiş bu. Yazalım, bu x'in ta kendisi. Çok basit bir soru. 3 artı 2 kök 2 eksi kök 8'de 4 çarpı 2'den 2 kök 2 gitti bunlar. Doğru cevabımız 3, yani C şıkkı oldu. İkinci sorumuzdayız. İfadesi en küçük hangi irrasyonel sayıyla çarpılırsa sonuç bir pozitif tam sayı olur diyor. Şimdi buraya dikkat edelim. Bu 1 bölü 10 demek. 1 bölü 10'un eksi birinci kuvveti var. O da 10 olur. Demek ki burası 10'muş. Eksi. Şuraya dikkat edelim. O 1 bölü 10 demek üzeri eksi 2 ters çevir. Yani 10 yap, karesini al. Yani 100 olur. Değil mi? Bu eksi ters çevir 10 oldu. Karesini al 100 olur. Güzel. Aynı mantıkla 1 bölü 10'un eksi 3. kuvvetle ters çevir kübünü al dersek 1000 olur.
Tabi bölü aşağıda ne var? 100 eksi 9'dan 91 olur. Buraya dikkat edelim. 100'den 9'u çıkarıyorum. Karekökte tamamına ait. Şimdi 1000, 1010, 100 çıkarsak 910 bölü 91. 91'ler gitse kökün içinde sadece 10 kalır. Kök 10'u neyle çarparsak pozitif bir tam sayı olur. En küçük neyle çarparsak mecbur kök 10'la çarpacağız. Çünkü kök 10 kökten çıkabilen bir sayı değil. İçinde kökten çıkabilen bir parça da yok. Çarptığımızda 10 olur. Demek ki en küçük kök 10'la çarpmalıyız. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Hemen 3. sorumuza geçelim. Burada ne sormuş bakalım. Şimdi 2'nin karesi çarpı 14. Bu 14'ü şöyle yazsam üzülür müsünüz? 2 çarpı 7 diye. Ne olur orası? Küp kök 2'nin kübü çarpı 7 olur. Artı küp kök 2'nin kübü çarpı 7 olur. Artı küp kök 7 olur. Bu da 6. dereceden 7'nin karesi 49 yani. Çarpı x olur. Tamam. Şimdi buraya bakalım. 2'nin kübü küpten çıkar. 2 olur ama hala küp kökün içinde bir 7 var değil mi? Artı yine aynı mantık. 2 dışarı çıkar. Küp kökün içinde 7 kalır. Bir de küp kök 7 var burada. Burada paranteze mi alsak? Almaya bile gerek yok. Hani şuna basit bir ifadeyle a deseniz ne oluyor? 2a, 2a, 1a. Yani 4a, 5a oluyor. Paranteze de alsanız şunu çekseniz 2 kalır. Artı şunu çekseniz 2 kalır 4 eder. Şunu çekseniz 1 kalır 5 eder. Yani 2 tane bundan, 2 tane bundan, 1 tane bundan, 5 tane ondan demek değil mi? Güzel. Bu kime eşitmiş? Şu burada durmuştu çünkü kök x dışındaydı. 2'yi 6'ya bölsek küp kök 7 olur. Hani sadeleştirirsek burada 1 burada 3 kalır. Çarpı x. Şunlar gitti. X kimle baş başa kaldı? 5 ile baş başa kaldı. Doğru cevabımız C şıkkı olur. Dördüncü sorumuza geçelim. Evet, burada şurayı tanıyor gibiyiz ama tanımıyor gibiyiz de. Kökün içinde kök. Orayı bir düzenleyelim. Bir 2'ye ihtiyacımız var. Keşke burada 2 olsa. 2'yi var olan şartlarda içeride üretebiliyorum. 3 eksi 8 4 çarpı 2'dir. 4 dışarı çıksa 2 kök 2 olur. Burada 2'yi üretemesem de payı paydayı kök 2 ile çarpardım. 2 gelirdi şuranın önüne dururdu. İstediğim şeyi de elde etmiş olurdum. Her neyse. Çarpın burayı 2 çarpı 1, toplam burayı 2 artı 1. Aradaki şart eksi. O zaman kök 2 eksi 1'miş bu. Bu da 1 artı kök 2 de kök 2 artı 1 diye yazabilirim. Aynı şeydir. Bunlar birbirine eşleniyor oldu. 2 eksi 1'den 1 oldu. Doğru cevabımız C şıkkı oldu. Beşinci sorumuzdayız. A ve B sayıları ne diyor? Birden büyük birer tam sayıdır. Bir eşitsizlik vermiş. Her üç tarafın karesini bir alalım. Buranın karesini alırsanız A kare, kök B'nin karesi B yapar. Küçük 4'ün karesi 16. Buranın karesi B kare çarpı A yapar. Şimdi biri deneyemezsiniz. Birden büyükmüş. Mesela en küçük olarak ne diyelim? A'ya 2 verelim. O zaman A'yı 2 alırsam burası 4 olur.
A 2 olursa sallıyorum. Peki ne olacak? B kaç olacak? Hani B kare çarpı A burası da 2 olacak ya. Şimdi B'ye ne vereyim ki 16'yı geçsin? Mesela B'ye 3 verin. B'ye 2 verirseniz olmaz. Çünkü B'ye 2 verirseniz 2'nin karesi 4 yapar. 8, 16 8'den küçük değil. B'ye de 3 verin mesela. B'ye 3 verirseniz burası 9 olur. Gerçekten oluyor mu? 12 16'dan küçük. O da 18'den küçük. Evet. A2 B3 oluyormuş. Bunda sıkıntı yok. Hocam hani bir sürü cevap bulurum ki. Bul bakayım. A'ya 2 verdim hocam. Tamam. Bir daha yazayım senin için. Bakalım oluyor mu gerçekten? A'ya yine 2 ver hocam. Verdim A'ya 2. A'ya 2 verdim. Burası 4 oldu. Hocam B'ye 4 ver. Veremezsin. 16 16'dan küçük değil. Tamam hocam A2'den vazgeçiyorum. Tamam vazgeç. A'ya 3 ver hocam. 3 verdin A'ya. Tamam burası 9 çarpı. B'ye ne vereceksin? En az 2 verirsin. 18 16'dan küçük değil. Olmuyor yani. Çok sınırlı bir soru, dar alanda bir soru sorulmuş. Sadece 2 ve 3 değerleri sağlanıyor. A çarpı B'yi soruyor. Doğru cevap 6'dır. Değer verme sorusuydu. Rahat bir soruydu bence. Biraz denedikten sonra anlayabilirsiniz. ÖSYM'nin genelde değer verme sorularında bile bir mantık oluyor genelde ama hiçbir mantığı olmadı. Random, rastgele değer vermeniz gereken sorular da olabilir. Burada biraz el çabukluğuna ihtiyacımız var. Zaman kaybını önlemek adına. Aşağıdaki şekilde aynı ebatlara sahip, yani şuradaki boyla buradaki boy eşit, artı bir de şu boyla şu boy da eşit. O zaman geri kalan şu ikisinin toplamıyla şu ikisinin toplamı aynı olmayacak. Mesela şunun boyuna A desem, şu üçünün toplamı ne? Kök 80 artı A artı kök 245. Bu kime eşit olacak? Şuna eşit olacak. Bu aynı boy ya. X artı A artı kök 180 eşit olacak. Bak A'lar gidiyor, gördün mü? Burası ne? 16 çarpı 5'ten 4 kök 5. Burası ne? Göremedim. 9, 11, 245 5'e bölünüyor. Bir görmeye çalışayım. 4 kere 5 20, 45'te 9. 49 çarpı 5'ten 7 kök 5'miş. Peki x 180 ne? Onu da göremedim diyelim. 5'e bölelim. 5'e böldük. 3 kere 15 30'da 6. 36 çarpı 5 6 kök 5'miş bu da. Burası kaç oldu? 11 kök 5 eşit x artı 6 kök 5. Eksi geldi buraya. 5 kök 5'miş x'in cevabı. Ne yaptınız hocam? Aslında sadece şunu kullandım. Sonuçta hani aynı ebatlara sahip 1 ve 2 numaralı avizeler, bunların boyları aynıymış. Zaten aynı odada tavana kadar şu boy da aynı. Eğer ki bütün boy eşitse, aradakiler de aynıysa geri kalan ikisinin toplamı da şu ikisinin toplamına eşit olmalı ki şuradaki eşitlikten de göstermeye çalıştım. Pekala. Şimdi geldik son sorumuza. Bakalım burada ne soruyor? Sıralayın diyor. Öyle bir başlığımız vardı. Tek tek incelemiştik. Sıralayalım bakalım. Şimdi x ne? 3'ü kök 3'e bölsem kök 3'tür. Payı paydayı kök 3'te çarptım düşün.
Y ne? 3. dereceden kök 5'tir. Z ne? 3 kere 2'den 6. dereceden 26'dır. Şimdi okeklerini alalım derecelerin. Buranın derecesi kaç? 2. Hem burayı hem burayı 3 ile çarparsak 6. dereceden 27 olur. Hem burayı hem buranın kuvvetini 2 ile çarparsak 6. dereceden 25 olur. Bu da 6. dereceden 26 olur. Küçükten büyüğe en küçüğü bu. Y küçük. Sonra bu Z. O da küçük X. En büyüğü X çünkü. Nerede bu Y, Z, X? Y, Z, X. Evet, D şıkkında doğru cevabımız D oldu. Pekala. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde köklü sayılarla ilgili karma test çözümüne devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.